Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şişe çevirme yemek yeme challenge yapacağız.
Aha.
İlk üçüncü bölümdeyiz. Şimdi neydi o? Şimdi mesela Kuzey yerken ben şişemi çevirene kadar Kuzey yiyor.
Evet. Ama şişe düz durarsa o yemeye başlıyor.
Aynen. Aynen öyle bir oyun.
İkimizde de aynı şekilde.
Aynen. Ama bu bizim ilk videomuz olduğu için.
Ne olur bir like atın ya.
Aynen. Aslında biz şaka yaptık. Üçüncü bölümü daha biz birinci videomuzu bile çekmedik.
Evet. Evet.
Size şaka yapmak istedik. Hani videolarda böyle üçüncü bölüm, ikinci bölüm diyorlar ya işte.
Evet. Evet.
Biz de öyle yapmak istedik. Lütfen videomuzu beğenirseniz çok seviniriz.
Evet.
Lütfen amacımız bari bir like alalım lütfen.
Evet yani.
Çok uğraşıyoruz. Her gün her gün video çekmek için uğraşıyoruz ama yapamıyoruz. Lütfen bari bu videomuzu beğenin.
Tamam. Tamam.
Allah'ını severseniz. Hadi. En son Kuzey'de kalmıştı. Kuzey yok. Şimdi ben yapacağım. Kuzey sakın küfür etme, tamam. Şımarım. Aa! Gördünüz mü arkadaşlar? Ay, gördünüz mü arkadaşlar?
Pardon.
Pardon, pardon, pardon.
Pardon. Böyle yaparsanız daha iyi olur.
Aynen. Çocuk önde tuttu, gördünüz mü? Abi bir de böyle denesem olur. Derken.
Pardon pardon. Oo.
Ay. Arkadaşlar dediğim gibi ilk videomuz olduğu için azıcık böyle hatalarımız var.
Hı-hı.
Ama düzelteceğiz.
Yani evet.
İlk videomuz. Kuzey 4. dakikada bitecek, şey yapak, ne söyleyeyim. Kanal ismi falan söyleyek hadi.
Ne?
Neyse 4. dakikaya bir gelsin videomuz. Hatta 3 olsun. Arkadaşlar ilk videomuz olduğu için kısa yapacağız derken durdurdum. Bir de biz bunu kısa videolara yayınlayacağımız için bazen de uzun videoda çıkabiliriz.
Hı-hı.
Bu da ilk videomuz olduğu için biz videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalımızın ismi
Kuzi kuzi.
bir tane böyle Messi çıkacak. İki tane kuzi kuzi yazacak. Tekrarlıyorum. İki tane bir tane Messi çıkacak. İki tane kuzi kuzi yazacak.
Hı-hı.
Görüşürüz. Herkes Allah'a emanet.
Bay bay.